Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hatay Gerçek Hayat serimize karşınızdayım. Arkadaşlar, yeni bir Afyonkarahisar bölümümüz. Afyon'a geçeceğiz. Burada deprem deprem olacak. Afyon'a geçeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ay be, Allah şükür tırı getirttirdim. Her şeyi şimdi satacağım. Kayıtta mıyım ha? Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bütün traktörlerimi satacağım. Eşyalarım kalacak. Arkadaşlar, helikopter geçiyor, ona baktım. Yani şurada helikopter geçiyor, ona baktım helikopter mi diye. Sistemin traktörlerini de satacağız. Çünkü arkadaşlar bizim borçlarımız da var. Borçları ödeyemedik. Eşyaları duracak. Borçları ödeyemediğimiz için gitti her şey. Bu emektarın da ilk serilerde geldi. Aga be, Massey Ferguson. Elveda dostum sana da elveda. Buradan komple taşınıyorum. Sadece bir traktör götüreceğim. Şöyle yol. Pehlivan kolun olsun bana sen ya. Ya da 74 dolar bir şey değilsem artık. Eşyalar kadar her şeyini satacağım. Her şeyi. Artık eşyalar da buradan nakliye ederler. Ne yaparlarsa yapsınlar, eşyalarını da vereceğim. Hiç uğraşamam ya. Hemen ben şunları verip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bütün borçlarımı ödedim. Bütün her şeyi burada yeniden arkadaşlar aldık. Allah nasip ettiğini ama yani paramız arttı da bayağı bir. Bir tane 640 alabildik sadece. Dedem de artık çiftçilik yapmayayım dedi. O da artık işlerini bıraktı, ben de.
Tek başıma kaldım ya. Olsun ya. 640 yeter oluyor. Ya biçerleri işte ben kullanamıyorum. O sıkıntı. Dedeme verdim. Dedeme çağırdım şimdi. Bu tarlaları da verdik, sattık. İşte traktörde bir geri geri gitti. Buramı satmadım arkadaşlar zaten. Biçer devir de yıkattım. Yağ bakımından getirdim. Biçer döverle sadece ramukları satmadım. Balya toplama ramını sattım. Yenisini aldım. Tırmığımı değiştirdim. Tırmığımı değiştirdim. Artık çok şeyim yok. Afyon'a taşınacağımız için. Bunlara çıkması kanser ya. 640'ın gücü yetmiyor ki buraya. Hadi lan 640. Hadi lan 640. Allah'ım. Hadi lan. Hah, ben bunu böyle getireceğim şimdi. Hayır. Lan. Allah'ım be. Şimdi tarlamızı aldık. Aldım ben bir tane uzaklara gideyim. 640'la hadi ilk yolculuğumuz yavaş yavaş. Orada nasıl ineceğiz adam daha anlamıyorum. Konuma bakalım şimdi. Aba aga be balyalarımız burada. Olsun, bir gün bunlar da gelirim ya. Ne gidiyor ya 640? Ben arkadaşlar şu konumu telefondan bakayım, size de göstereyim. İşte Afyon'a kadar gideceğiz. İneklere bakmaya yine geleceğim buralara. İnekler halen daha benim. Lan hayır hayır hayır, yavaş yavaş 640.
Hayır. Ha, sıcak pılık pılık şey. İşte pılık diyorum sabah. Adamlar hasatları masatları yapmış. Benim tarla ne durumda ki çok merak ediyorum. Ses kapıları da alabilsin. Hatta adamla bu konuşalım. Parası kaç TL bakalım. Adamla konuşmamız lazım değil mi? 130 bin lira diyor adam. Arkadaşlar bir kredi çekelim 50 bin TL, 50 bin dolar. Zaten bankadan işte Ziraat Bankası'ndan çekebiliyoruz şöyle. Ziraat Bankası'ndan hemen krediyle çekebiliyoruz. Hemen şöyle şurayı da aldık. 6.000 TL çok güzel. Bunlara daha sabah gideceğiz. Aga ve Hatay'dan gidiyoruz. Afyon'a girdik Allah'a şükür. Ben oğlum ben git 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 bilemiyorum ki. Benim oturacağım yer bu taraf. Benim tarla mesela sol taraf kullanıyor. Bitti bir daha telefona. Ha dümdüz gidince ilerideki tarlamız bizimdir. Allah buraya bir daha keşke çok göndermeseydim. Bayağı büyük tarla verdiler bana. Bu ben bu tarlayı sür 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 bitiremem. Bu bölüm sadece ben bitirmek eşyaları getireyim. Düşür ha! Attı. Allah Allah. Şurada hemen şu pimi çek Allah. Şu nasıl çevireceğiz? Şöyle şöyle şunlarla oynayacağız. Öbür ramukla geldim. Bugün işler çok zordu. Bugün işler çok zordu. Hiç kestirmeden gidiyorum ya. Altında kocaman altı yastık var.
Ya ben o yolumu takip edeceğim. 640. Bunlar da yakında biteceğiz. Otlar daha büyümedi, o yüzden biçemiyoruz. 640 be aslanım be. Borçları ödeyemedik, 640. Bak gitti her şeyimiz. Aga be, şuranın güzelliğine bak be, eski yerlerimiz. Aga. Of be. En son bu hesabı ne yıllar geçti. Hatta şurada 54 50 vardı. Orada duruyordu. Aslan parçası. Al! Oğlum traktör hiç mi devrilmez lan? Devrildiği gibi kalktı. Bunun mazot yeri nerede ya arkadaşlar ya? Arkadaşlar biliyorum, çaktım. Arkadaşlar aa buradaymış ya. Ön tarafı su yeri, arka şu tarafı direksiyonun ön tarafı su yeri. Balya ramını getirdim bana. Balya ramının balya makinesini yüklerim. Hatta balya ramına iki tane bir şey yükleyebilirim. Balya makinesini kendim de getiririm. Balya makinesi kolaymış. Traktör su yakıyor neredeyse. Hiç yakmıyor. Bakın 640. Arkamda görünmüyor mu? Şu drone kamerasını bir vereyim. Şu drone kamerasını da bir verdim. Oh be. Ne oldu? Arkadaşlar geldim. 640'la böyle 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 gidiyoruz işte. Ramu'yu bağladım. Mübzir Ramu'a bağladım işte. Böyle gidiyoruz. Barak hiç düşmüyor da ha. Kaç saatler yoldayım. Ben bunu düşürürüm şurada bak. Aa bak düşürdüm. Bu mübzir buraya dursun. Bunu alacağım. Heh, hepsini düşürdüm. Allahümme salli. Arkadaşlar ufak bir kaza aldım. Burayı görmemezlikten gelin. Burada çıkartalım. Balya makinesini de başka bir zaman getiririz. Biçer değerli işimizi. Süreceğim. Şu çarlı gibi sabanlayacağım. Bu sabanla bitecek işte. Kaç numara ki saban bakalım bak.
Burada bir yerde numarası yazması lazım. Herhalde 11 numara ya. Ben 11 diye hatırlıyorum ben bunu. Hayır, 12 numaraymış, pardon. Şurada kırmızı bir şey var. Geldim arkadaşlar. Bir misafir var. Burayı bazen ses verebilir. Kusura bakmayın.
Non.
Arkadaşlar. İşte böyle böyle devam edeceğiz. Aras. Arkadaşlar, ben buraya akşama kadar da sürsem yine bitmez burası. Ya. Hadi aslanım benim be. Çekmiyor da. Aslanım ne çekiyor la? Biter. 640'ta biter bu. 640'ta akşama kadar anca bitiririm de. Olsun. Aa, aa. Aras. Ah, ah. Geldim arkadaşlar. İkide bir kesmek zorundayım. Ya 640 az bir şey daha gitse bitireceğiz be. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Devam edelim. Afyonkarahisar'da işler yoğun gidiyor bugün. İlk başlangıçta bile.
Pek pek.
Arkadaşlar, geldim. Şimdi misafir yapalım. Hala devam edelim.
Ay ya, sabahtan beri 640'ı bir salıyorum mübarek tarlaya. Mübarek araya susulu. Aslında bu sabanı değiştirmemiz lazım. 6000 dolara güzel bir saban var mı soralım bakalım. Şu sarı siteye bakalım. Beşli olsun, hızlı gitsin yeter. Arkadaşlar, bir alana bir traktör hediyemiş. Ben de kredi çektim. Borçlarımı ödeyeceğim yakında inşallah nasip ederse. Ben de şöyle küçük bir bahçe traktör veriyorlardı. Ondan da alayım dedi. Çok tatlıydı. Ben de alayım dedim. Tıkır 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 gidiyor. Ama çok güzel traktör ya. Ben buna 4G takarım. Buna da 5, öbür 640'a 5G takarım. Allah. Benim bu bir taraftan, ben bir taraftan, bu bir taraftan, ben bir taraftan diye diye anca bitiririz. Allah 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 Allah, bu nasıl bir ses? Yallah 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 yallah, bu nasıl bir ses? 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 Allah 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 Allah, nasıl bir ses? Yallah yallah. Aslana bak la, ne çekiyor la bu? Ben de 640 devam edeyim. Aslında 640 dedim ben. Ya dursun ya, ben de parayı kaybetmeye çalışmıyorum. Kazanmaya çalışıyorum. Nasıl bir ses, nasıl bir ses, Allah nasıl bir ses. Battık. Allah'ım ya, 640 ne güzel bir ben bunu nasıl sürmeyeceğim? Şöyle arkadaşlar.
Bu teker nasıl dönüyor ya? Teker boş. Ya ben 640'ın yanına gideyim o zaman. Allah Allah. Çok güzel sürüyor ama ha bak. Vallahi şaka yapmam bak. Baksanıza hidrolikte bak. Değişiklik hissetmiyorsunuz mu? Kayıyor da traktör iyi gidiyor ama. Her an gidiyor mübarek. 5 dakikada böyle yaptım. 640'ın neresi yaptım? Arkadaşlar ya ben böyle anca bitiririm. Aba çok güzel oynuyor frenleri de. Hafif debriyajda bak. İlk sesi bak içeriden geliyor, dışarı geçince. Allah'ım. Bak 5 dakikada ben burayı bitiririm. 5 dakikada. 640'ın yaptığı yere bakın, benim yaptığım yere bakın. 5 dakikada bitiririm ben buraya da. Bu tarlayı ben 5 dakikada tek başıma bitiririm. Her iddiasına varım. Bu tarlayı 5 dakikada tek başıma bitiririm anca. Traktör şeytin ya 660 240 40 beygir. 40 beygir de ama iyi çekiyor ha. Çünkü S modeli bunlar. Baksanıza onun biçtiği yerle benim sürdüğüm yer aynı mı? Aynı. Daha çabuk bitiririm ben burayı. Çünkü altında hat var oğlum, hat. Kaydır şu traktörü şöyle. Fren ayırtıyorum, öyle dönüyorum. Bunlar eski model ya, fren ayırtmadan dönmüyor. Freni ayıracağım. Öyle bak. Mesela nasıl var ya. Dur şurada dönerken göstereceğim. Frenin bir tanesine basıyorum. Öbür kısmına basmıyorum. Tam ortadan değil yani. Bak. Yani böyle. Bak bak. Ayırdım bir tane freni ya. Hop hemen bu tarafa döndüm. Yani bak bu eski modeller daha kullanışlı bence. Allah. Şunları bir koyacağım. Şişlersin de. Traktörü Hatay'a kadar getireceğim. Güzel bir. Bunlar çünkü Hatay'dan geliyor ama. Hatay'a kadar gidiyorum.
Hiç bu borcu kapatmayacağım. Böyle küçük traktörlerle idare edeceğiz seri. Yakında Abdullah amca zengin olacak. İşte Niyazi Döngeloğlu zengin olacak inşallah. Arkadaşlar ben Niyazi 55 Ragnar diye birisi var. Ondan bir sponsorluk aldım. 50 55 mod bir mod sitesinden daha fazlası. Böyle bir sombarları varmış. Bizim gerçekte oynadığımız şey traktörlerin tıpatıp aynısını yapıyorlarmış. Yani bu traktörün tıpatıp aynısını yapıyorlarmış. Böyle sponsorluk yapıyorum. Ayda 100 bin liraya anlaştık. 100 bin liraya 10 bin, 50 bin dolar yani. Onlarla da kapatırım. Baksanıza 5 dakikada bitirdim 640'ın bitiremediği yeri. 55 Ragnar'a buradan selamlarım olsun. Niyazi Döngeloğlu'ya da abone olun. 55 Ragnar'a da abone olun. Lütfen, lütfen abone olun. Bu kanala da abone olun. Sinan Kara'ya da abone olun. Allah'ım akşam oldu ya. Geldim arkadaşlar. Şöyle ilerle 640'a geçeceğim az sonra da. Öbür tarafta söylemeyi unuttum. Öbür tarafta da benim kuzen geldi yine. O sürüyor. Kuzenim verdi. Traktörü de satmak zorunda oldum. Kusura bakma kuzen. Böyle kendini istiyorsan. Nasıl nasıl?
Alo kuzen.
Efendim kuzen, ben de tam seni arıyordum.
Kuzen, bana hattını versene.
Ben de tam onu söyleyecektim ha. Al hadi sen at bakayım.
Tamam, hadi yürüyelim gidelim.
Ah, geldim. 640'ta bitirmişler neredeyse. Derken de bir videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videomuz için hoşça kalın.